Yepyeni bir videodan daha hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu OneDrive'da fotoğraflarımızı, bilgilerimizi nasıl yedekleriz buna bakacağız. Bu konu nereden çıktı? Hemen e, ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi hepimiz fotoğraf makineleriyle ya da cep telefonlarımızla fotoğraflar çekiyoruz ya da bir takım veriler bizler için gerekli, önemli olabiliyor. E, bunları yedeklemek için düz mantıkla, Aristo mantığıyla diyorum ben ona. E, C D, D V D, hard disk, U S B bellek kullanıyoruz ancak U S B ve hard disklerimize virüsler saldırabiliyor. C D ve D V D'lerimiz ise çizilebiliyor ya da hiçbir şey olmazsa kaybolabiliyor. Böyle durumlarda e, enseyi karartmamak adına, böyle durumlarla karşılaşmamak adına bulut teknolojisi bildiğiniz gibi günümüz jenerasyonunun e, tayfası tarafından, öyle söyleyeyim. Hani teknolojiyi böyle hemen alıp e, kullanan tayfa tarafından e, en çok e, başvurulan yollardan bir tanesi fotoğrafları yedeklemek için. E, elbette ki mantıklı bir e, uygulama OneDrive bulut sistemi. Peki bunu nasıl kullanacağız? Buna bakacağız. OneDrive'ı nasıl kullanırız bilmeyen arkadaşlar için ya da bizden, bizim gibi sıradan ya da bizden biraz daha e, jenerasyon olarak üstte bulunan abilerimiz, ablalarımız için nasıl olacak buna bakacağız. E, OneDrive'a nasıl ulaşırsınız? Hemen Google'a OneDrive yazarak zaten çıkan ilk siteye girdiğinizde karşımıza bu ekran gelecek. Yani oturum açma ekranı. Bunun için Microsoft'a ait bir mail adresinizin olması gerekiyor. Eğer Microsoft'a ait mail adresiniz yoksa alt tarafta bulunan e, şimdi kaydolun linkinden yeni bir mail adresi, yeni bir hesap oluşturarak, Microsoft hesabı oluşturarak OneDrive'ı e, gire, girebilecek bir mail adresi oluşturmuş oluyorsunuz. Biz şimdi hemen bir mail adresiyle e, OneDrive'a giriş yapacağız ve resimlerimizi nasıl yedekleyeceğiz buna bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi mail adresimizi yazdık ve <clears throat> OneDrive'ımız açılmış oldu. Ee, burada OneDrive, hemen şunu söyleyeyim, on beş gigabaytlık bir alan tanıyor bütün kullanıcılarına, mail adresi olanlara ücretsiz olarak bunu Microsoft size veriyor. Eğer size yetersiz gelirse on beş gigabayt, yani fotoğraflarınızın toplam boyutu on beş gigabayttan fazlaysa ekstra para ödeyerek bu seviyeyi biraz daha kotayı artırabiliyorsunuz. Peki buraya nasıl dosya atacağız? Buraya nasıl veri atacağız ya da buradan nasıl veriyi alıp kullanacağız? Buna bakalım. Ee, hazır halde gelen bir takım belgeler ve resimler adında klasörler oluyor. Siz e, tasnif yapmak isterseniz yeni kısmından bir klasör oluşturup buraya bir isim veriyorsunuz. Diyelim ki fotoğraflarım olsun.
Oluştur dedikten sonra zaten bir klasör oluşmuş oldu. Bunun içine giriyoruz. Arayüzü gayet basit. Buraya bir şey yüklemek için karşı yükle seçeneğini kullanıyoruz. Hemen bizim e, masaüstü dizinimizi açtı. Kendi bilgisayarımızı açtı. Fotoğraflarınız neredeyse oradan seçerek e, biz deneme için bu fotoğrafı seçeceğiz. <clears throat> Ona çift tıkladıktan sonra zaten sağ üst tarafta bir öge yükleniyor dedi. Oraya tıklayıp e, yükleme durumunu kontrol edebilirsiniz. E, ve bittiğini söylüyor. Artık buraya buluta yedeklemiş oldum fotoğrafımı. Peki bunu nasıl indiririm? Zaten e, görselin üzerine geldiğinizde ya da datanın üzerine geldiğinizde mouse'la e, küçük bir boşluk tuşu oluşuyor. Bunu tıklayarak ögeyi seçili hale getiriyoruz ve yine üst tarafta bulunan indir seçeneğiyle bilgisayarımıza birkaç saniye içerisinde fotoğrafı indirmiş olduk ve onu artık e, bilgisayarımızda da açabilir hale geldik. Ben burası için çok fazla bir şey göstermek istemiyorum. Zaten kolay. E, bu şekilde indirmiş olduk. Peki OneDrive'ın dezavantajı, bu bulut teknolojilerinin dezavantajı nedir? Ondan bahsedelim son olarak. E, eğer ki çok ünlü biriyseniz ya da buraya attığınız e, kişisel fotoğraflarınız sizin daha sonra basına sızdığında e, işte skandallar olacaksa elbette ki kullanmanızı tavsiye etmem. Ancak bizler gibi sıradan insanlarsanız e, OneDrive'ı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bulut teknolojisini zaten arkasında Microsoft'un olduğu bir sistemdir. Elbette ki buraya attığımız fotoğraflar yüzde yüz güvenli halde değildir. Ancak e, U S B, D V D, hard disk gibi çözümlerden kesinlikle çok daha sağlıklıdır. E, güncel bir parolayla çok rahat koruyabilirsiniz. Zaten verilerinizin başında bir şey gelmesi durumunda da Microsoft firmasına yüklü bir tazminat davası açıp ihya da olabilirsiniz. Bu da mümkün. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olursanız yine bizleri mutlu edersiniz. Ben bu video için hepinize teşekkür ederim.